Merhaba arkadaşlar, yedi Mayıs Pazar iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on sekiz otuzda İngiltere Premier Lig'de Newcastle evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Newcastle'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Southampton'ı üç bir, Everton'ı dört bir, Tottenham'ı altı bir yenmiş, Aston Villa'ya üç sıfır mağlup olup Brentford'u iki bir mağlup etmişti Newcastle. Arsenal'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Manchester City'ye dört bir mağlup olmuş, Southampton'la üç üç, West Ham'la iki iki, Liverpool'la iki iki berabere kalmış, Leeds'i ise dört bir mağlup etmişti Arsenal. Newcastle ile Arsenal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on dokuzda Türkiye Süper Ligi'nde Giresunspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Giresunspor'un son beş maçına baktığımızda İstanbulspor'a bir sıfır, Başakşehir'e dört iki, Ankaragücü'ne üç bir mağlup olmuş, Sivasspor'u bir sıfır yenip Beşiktaş'a üç bir kaybetmişti. Fenerbahçe'nin son beş maçına baktığımızda Sivasspor'u üç bir yenmiş, İstanbulspor'la üç berabere kalmıştı. Başakşehir'i iki bir, Ankaragücü'nü iki bir, Karagümrük'ü iki bir mağlup etmişti Fenerbahçe. Giresunspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.